O zaman 80K hayırlı olsun.
80K mı?
80K geldi.
Matrix miydi? Neydi adı ya? Bir tane daha site vardı.
Tracker abi.
Ha, Twitch Tracker değil mi?
Twitch Tracker.
En doğru tutan.
Aynen.
Evet ama hemen güncellemiyor o tarafta biliyorum abi.
Bastım. Güncellemez ya, biliyorum. Bir bakacağım abi. Channels.
81 801.
81 8
Turkish All Time Peak.
Düzce plaka.
Vay be beyler.
81 82K be.
Vallahi harikasınız. Bana bunu yaşattınız ya. Bu listedeydim uzun zamandır ama şu an
Ha bir şey diyeceğim. Dünyada birincisin şu an. Bunu söylemiş miydik herhangi biri?
What?
Dünya sıralamasında birincisin şu an Unlost TV.
Şu anda anlık yani.
Twitch'te ciddi misin?
Evet, şu an dünya sıralamasının en fazla izlenen. <laughs> Twitch'te ikinci adam 42 bin izleniyor. Sen onun iki katısın şu an.
Oha amına koyayım. Dünyada birinciymişiz beyler şu anda.
Dünya birincisisin ya.
As bayrakları as as as
As as as.
As amına koyayım.
as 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 bayrakları as.
Helal olsun be.
Abi.
85K be.
İzleyenler görsün abi. Şu an yabancı arkadaşlar.
Çok iyi ya.
Şimdi şu koltuğu alsak mı acaba?
Artık İngilizceye mi geçsek
Nasıl yapsak bakalım şu güzel
Al
acaba?
yayını.
kanka, al al al, çek kenara şuraya ya. As bayrakları as. Oğlum dünyada bir olduk beyler be. Hem Türkiye rekoru hem dünya bir, harikasınız ya.
Ve bu arada uzun zamandır dünya birdin ha. Yaklaşık 1-2 saattir falan.
Oğlum söylesenize, böyle önemli bir şey dünya bir olmak hobim biliyorsun. Alp.
<laughs> 87 bin
<laughs>
Süper.
oldu.
Oba.
100K olur mu?
Bu ne oğlum? 100K nasıl rakam?
Olmasın mı peki? Ama 100K Nimoto kesin gelir yani.
Kesinlikle 100K'yız şu an.
Hello guys by the way. Yabancı izleyicilerimize de bir selam çakalım.
Ondan sonra İngilizce konuş.
Nasıl çaktın selam? Bir daha çakar mısın yabancı izleyicilere?
Hayır. Abi harikasınız ya. Yüzüm güldü. What the fuck, nasıl bir şey? O zaman Diren de gelse şunu yapalım hemen.
Arkadaş.
Geliyorum abi.
Oh.
90 bin oldu şu an.
Beyler. Aa, çok garip bir duyguymuş ya.
<laughs>
Ne oluyor amına koyayım ya? Helal.
Glim şu an mail attı bana.
Ne diyor?
Ne mail atıyor?
Competition is ended. Bitti.
Bitti.
Gelin çekilişlerinizi yapın diyorlar.
Tebrikler. Çökertmeden, çökertmeden çok yalvardık onlarda çünkü çökmesin diye.
Ben hemen bir giriş yapayım abi o tarafa.
Buyur kardeşim. Aman yayın gideceği zaman değil.
Yo yo yo, hayır hayır hayır.
Bir şey diyeceğim. Drop da çok izleyici kaybettirdi bize biliyorsun değil mi?
Hayır. Evet, drop olmasa harbiden
Evet. Evet.
%10'u yok yani yayının.
93 bin oldu.
sınırı kırılamaz hale getirecektik herhalde ya.
Abi çak bro ya. Çok mutlu oldum.
SS sarılınsın.
100K geliyor 100K.
Competition bitti.
Bıçağı çıkarttı. Canım kardeşim benim.
Kaç K diyorlar abi?
Bilmiyorum beyler ben şu an.
Şu an 93.
93 mü?
Oğlum 100 bin olacak. 6 haneli rakama çıkıyor Diren.
93 mü diyorlar?
Oha.
Dur o kadar değil ya.
O kadar o kadar.
O kadar o kadar.
Bizi bir ufak gazlamayın abi. Bizi böyle şey yapmayın.
98 bin.
97!
Bizi gazlamayın çünkü inanırız arkadaşlar. Biliyorsunuz böyle bir ekibiz.
Oğlum dünya bir ya. Okey.
<laughs>
Hadi bakalım.
7000 be.
Şimdi
Draw diyoruz. Çekmeye başlıyoruz.
Oğlum Edirne nüfusu 150 bin amına.
şey yapabiliriz.
Ya 97.
Yedekleri.
Tamam, ekleyelim oraya. Kaç tane ekleyeceğiz kanka?
Hı hı. Şimdi
39 tane yedek ekle ya.
2080 Ti'mizi ekleyelim, süperimizi ekleyelim. 39 yedek.
39 tane de yedek ekleyelim. 39 kişi kazanacak. 39 tane de yedek olsun her biri için.
Tamamdır.
39, 40, 80, 78 yapacağım.
78 yaptım bu tarafı.
Evet. 100 mü? What the fuck beyler ya? Havai fişek falan yok mu? Minecraft falan.
Yok ya.
Abi inanılmaz ya.
Oğlum olduk herhalde 100 bin.
Oha Evrim ya.
Oha abi! Bir dakika, burası göstermiyor, az önce gösteriyordu.
Beyler.
Abi
Mobilde gözüküyor.
CTRL.
Mobilde gözüküyor.
mobilde şu an bana 98 gözüküyor.
<laughs>
102 abi.
Ver ver ver.
102 abi.
Abi.
Oğlum 102 bin ne ya?
Harika ya şu an. Nasıl bakılıyor şöyle. Abi 102 bin canlı izleyici yazıyor şu anda ya. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Abi harika bir şey. Ne desem.
102 abi geldi oraya da.
Vallahi ne desem. Kamera bile. Kamera ne oldu oğlum?
Kamera gitti.
Hello. <laughs>
Ha, kamera bile bozuldu beyler. Kameranın gözleri doldu. As bayrakları as.
Hello.
102 be.
Abi gidiyor, 103 diye gidiyor.
What the fuck abi, ne demek o ya?
<laughs>
Oğlum dünya biriz şu anda. İnanılmaz. Arkadaşlar çekmeye başlıyorum o zaman. Elim kolum titriyor ya.
Ben şu an sadece kendi zevkim için bir hareket yapmak istiyorum.
Tamam 103 oldu.
Yaptım ve bitti arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.
<laughs> Oğlum çok garip ya.
Gelecekten söyleyeyim mi? 104 oluyor.
Ne?
104, 105, 105, 106 oldu.
104. 105 oldu.
Oha.
<laughs>
Abi inanılmaz.
104'ten de zıpladı bir an.
İnanılmaz bir şey ya.
Arkadaşlar ne oluyor ya?
Şu an dünyada Twitch ana sayfasında birinci sıradayız.
Biz artık dünya rekorlarını kırmaya başlayalım o zaman.
<laughs> Hadi bakalım.
Hedefleri oraya koyalım. Hedefleri oraya koyalım abi.
Abi inanılmaz bir şey ya.
Dünya rekoru kaçtı lan? Yer mi?
Tabii yani normalde bu kadar izlenmeyiz tabii. Çekiliş sonucunu merak edip gelen de çok insan var.
Zaten 100 binleri
Chat. Yapıştır abi. Türk bayraklarını yapıştırın abi.
de Twitch'te daha geçen sene görmeye başladık ya.
Evet evet.
Yapıştır, yapıştır.
Büyük oyun turnuvaları falan.
Bireysel yayınlarda. Yo, bireysel yayınlar.
Milyar dolarlık işler yani onlar.
Evet evet.
Abi yok, Riot Games'in 77 bin işte rekoru. O sitede yazıyor.
Of.
GS...
Oyun şirketlerini falan geçtik. Yani
Evet yani tabii. TR'de zaten yok.
Çok iyi be.
çekmeye başlayalım arkadaşlar o zaman ya.
Şimdi Winners kısmına gelelim.
Hoppa.
Evet.
Arkadaşlar başlıyoruz hazırsanız. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden.
Önce geçersiz aksiyonları silelim.
Geçersiz aksiyonlar siliniyor. Kameramızı da kocaman koyalım şöyle.
2000 tane geçersiz aksiyon varmış.
Ha, ben ayarlarım orayı.
Tamam. Roronaz hoş geldin.
113 bin.
Şu tarafa alıyorum.
113 bin mi?
O tarafa şey de gelebilir. Evet, o kadar genişli vermeyelim.
115 bin. Büyük yap, büyük koy.
Genişli vermeyelim, büyüklü verelim.
Şöyle mi?
Mailler de gelecek, evet.
Abi.
Burası iyi midir ha? Nereye geliyordu?
113 bin nedir beyler?
Bakarız ona.
115 bin ya.
Büyüt biraz, büyüt.
Birinciyi çekiyorum. Sıralama neydi Diren?
Önce yedekleri çekeceğiz.
Tamam. Emin misin?
Evet.
Önce yedekleri çekiyorum abi. Neyin yedeği bu?
Şimdi bir saniye şey yapacak. Neydi o? Bize şey vermesi lazım. En alttaki 39'lu aşağıdan...
Lan Draw Winners dedim direkt. Hepsini mi çekiyor acaba?
Hayır abi, öyle yapmaması lazım.
Aa, bekliyoruz şu anda. Ha.
Tamamdır. Şimdi. Yo, 78 tane değil. En solu bir silelim. Yedeklerde şöyle olacak. Yukarıdan aşağı doğru en büyük ödülden en küçük ödüle doğru.
Tek seferde yedek mi alacaklar?
Evet. Evet. Her alamayanlar için yedek olacak.
Tamam.
Tamam şey yapalım abi. Yani net olsun, anladın mı?
Bu 39 kişi şu an yedekli. Bizim zaten widget'ta yazıyor ya abi sıralama.
Evet, o sıralamaya göre.
O sıralamaya göre yukarıdan aşağı doğru alınamadıkça birinci yedeğe, ikinci yedeğe, üçüncü yedeğe şeklinde gidecek.
Tamam, süper abi.
Bu 39 gidiş yedek. Aynı adama iki defa çıkabilir bu arada. Şanstan dolayı. 39 kişi yedek. Önce bir yedekle 39 çektik.
Hadi hayırlı uğurlu olsun beyler. Ya sizden ricam telefonla ekranı çekin, tamam mı? Reaksiyonlarınızı görmek istiyorum. Kazananlardan isteyeceğim bunları. Şimdi yedekleri çekiyorum arkadaşlar.
Haydi bakalım.
Yedekleri çekiyorum. Bunlar çekiliş açıklandıktan sonra eğer kazanan kişi gelmez ise onların yerine çektiğim arkadaşlar. O sıralamaya göre bu 39 kişi, atıyorum 2080 Ti'nin sahibi gelmedi mi? Buradaki yedek alacak. Önce yedekleri çekiyoruz.
Bu arada çekilenlerin 24 saat içinde dönmesi lazım. Onu söyleyelim.
Evet, mail gelecek zaten.
Evet, yani mail atılıyor herkese. Dediğim gibi yayını izlemek şart değil kazanmak için. Mail atılıyor kazandın diye dönmesi lazım. Hani 6 ay sonra adamın peşinde koşmayalım diye.
Arkadaşlar ve gelen mailde sizden sadece bizim Discord adresimize discord.gg/unlost adresimize girmenizi isteyeceğiz. Ve orada yetkililer size ulaşacaklar. Ya birden fazla mail gelirse boşuna bakmayın, şey yapmayın.
116K olmuşuz beyler.
Ben tam olarak gelen şeyi söyleyeyim.
Oha.
Discord.gg/unlost adresinde çekiliş odasında yardımcı olunacak size.
İzlenmeden dolayı ufak droplar giriyor. Sıkıntı yapmayın ama.
Vallahi sunucu munucu.
Evet abi.
Tam mailin içeriğini de söyleyeyim bu arada.
Sunucu hiç beklemiyordu böyle bir şey.
Söyle abi.
118 ne ya?
Kazandığınız, yani bu çekiliş sonuçlandı.
Sesli.
Kazandınız. İşte ad soyad, adres ve telefon numarası gibi bilgiler isteniyor içinde. Aynı zamanda Discord'da bize ulaşmanız söyleniyor ve şifrenizi kimseyle paylaşmamanız da yine paylaşılıyor.
Şifreyi sakın kimseye vermeyin abi. Hiçbir modumuz şifrenizi istemez.
Evet.
Ben Mehmet'im diyorsun, geliyorsun, alıyorsun.
Gelen mail adresini paylaşayım. unlosttvçekiliş@gmail.com. Dikkat edin mail adreslerine.
Evet, fake mail falan yemeyin abiler.
Fake'lere şey yapmayın ve yediyseniz bile fake'i yine de şifre paylaşmamayı ihmal etmeyin.
Prensip edin.
Yani şifre paylaşmadığınız sürece zaten fake bir mail size bir zarar vermez.
Evet.
Yani inanılmaz bir şey ya. Hani hayırlı uğurlu olsun ya.
120 bin olduk.
İnanamıyorum şu an.
Abi baksana o kadar <laughs> çekmek bitmedi abi.
Abi server gidiyor şu an. Dünya biri server gidiyor abi.
Bu server gidiyor, bu server da gidiyor. %14'te kaldı.
Bekleyeceğiz.
Geliyor geliyor o taraf. Birazcık yavaş gelecek o kadar adamın içinden çekemez.
IRL'i alsanıza oyunun adı kaldıysa Hüsnü'cüm.
<laughs>
IRL'de.
Allah'tan yayın düşmedi ya. Yayın düşse kıramazdık rekor mekor.
Yayın düşmüyor abi. Twitch bizi bakalım şeyleri iyi yaptık herhalde. Kimseyi üzmedik. Bir şekilde arkamızda bir güç var yani.
İnanılmaz bir şey ya. IRL'deymiş, tamam, harikasınız. Abi çok hızlı akıyor chat. %16 arkadaşlar. 39 kişiyi aynı anda yedekleri vereceğiz. Sonra kalan 39 kişiyi vereceğiz. Onun sıralaması nasıl olacak Diren?
Onun sıralaması da yine widget'ta yazdığımız aşağıdan yukarı doğru şeklinde şey yapacağız.
Onu da bir gösterelim şöyle kocaman.
Widget'ta yazmıştık. Widget dediğim şey işte Bitle'ye olan 1 milyon çekilişi.
Yani en pahalıdan aslında galiba. Yo şey gruplamışız. Ekran kartları, monitörler diye.
Aşağıdan yukarı doğru gideceğiz burada. Evet. Ekran kartları, monitörler.
Tamam. Şöyle gösteriyorum. Widget bu arkadaşlar.
Burada aşağıdan yukarı doğru çekmeye başlayacağız.
Gleam.io arayüzünde biliyorsunuz zaten bunu. Mesela ne yazıyor? Bu kadar fokuslamıyor da. İşte.
İşte HyperX'ler yazıyor.
Abi elim titriyor heyecandan ya.
ViewSonic'ler yazıyor. GeForce abi harbiden.
Şuna bak. Yani en son 2080 Ti verilecek. Ondan önce 2080 Super.
Evet.
Mesela ilk ne verilecek? HyperX Fury S oyuncu mousepad'i. Sonra yayıncı mikrofonu. Sonra mekanik oyuncu klavyeleri. Sonra fareler. Sonra kulaklıklar. Ondan sonra projeksiyon cihazları. Sonra monitörler. 144 Hz'ler. Sonra
Araya girdim. Araya girdim 122 oldu.
122 tamam abi. Yani daha ne olsun ki üstüne?
Evet.
Daha ne olsun ki?
Bu arada gelen bu 39 yedek de yukarıdan aşağı olmak üzere yine yukarıdan aşağı alınamayan hediyeleri alacaklar.
Evet. Ay.
Bitiyor. %21. Hadi bakalım.
Güzel güzel bir müzik açarım ben buna beyler.
5'te 1'i bitti. Güzel bir müzik aç be Unlost. Dinleyelim.
Ne açayım söyleyin.
Bizim şarkımızı aç. TKT'nin şarkısı.
Deterjanı mı?
Yapıştır deterjan.
Deterjan be.
Deterjanı veririm beyler.
Gönder bir deterjan.
Keyfiniz yerine gelsin.
O değil de diğerini açsan daha iyi.
Çekiliyor arkadaşlar şu an.
Tamam. Şu mu?
Yedeklerde alamazsa sonraki yayınlar arkadaşlar.
Kaldırmış, tamam go.
Yedekler kesin alır zaten gibime geliyor. Çünkü 39 kişi abi.
Tabi tabi.
Evet.
Her şeyin bir yedeği olacak yani.
Evet.
Allah bozmasın diyorlar.
Zaten alın arkadaşlar ya. Kazanırsanız mutlaka 24 saat içinde bakın maili alın yani.
Tabi tabi alın abi.
Evet arkadaşlar, mail adreslerinize bakın alın.
Şifrenizi falan kimseye vermeyin. Biz çok üzülüyoruz öyle olunca.
Yani ne yazık ki oluyor nadiren de olsa öyle. Deterjan geliyor aynen beyler.
Bu arada tam çekerken kendinizi videoya kaydetmeyi unutmayın. Biz onları sonradan görmek istiyoruz abi.
Evet.
Aynen beyler ya.
Çok mutlu oluyoruz.
Yani yayında da izleriz, eğleniriz, anladın mı?
Evet.
Şu an %23'lerde arkadaşlar. Ben de size güzel bir
Lan 120 bin ya.
Klibiyle bile verebilirsin, öyle söyleyeyim sana.